Hudutsuz Sevda dizisi aramı veriyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, gelen duyumlar doğru, Hudutsuz Sevda yılbaşı arası verecek arkadaşlar. Tüm dizilerde olduğu gibi büyük bir ihtimalle arkadaşlar çoğu dizimiz ara verir yılbaşı tatili. Kimisi bir hafta, kimisi 2 hafta olmak üzere arkadaşlar bir yılbaşı arası verilecektir. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Hudutsuz Sevda dizisi 2 hafta yılbaşı arası vermesi bekleniyor. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hudutsuz Sevda dizisinde Halil İbrahim kurtulabilecek mi yoksa bir bölüm daha mı bu şekilde gidecek arkadaşlar? Yılmaz'ın işkencelerine maruz kalacak. Gerçekten önümüzdeki haftaki bölümde arkadaşlar Halil İbrahim'in kurtarılması bekleniyor. Tabii ki de detaylar geldikçe de burada sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Halil İbrahim arkadaşlar gelen duyumlar yönünde arkadaşları veya ikinci bir ihtimal olarak binbaşının kurtarması bekleniyor. Gerçekten efsane sahneler önümüzdeki haftaki bölümde bizleri bekliyor olacak. Kimler Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, kanala abone olalım arkadaşlar. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.